Almış sepeti ortak oluyoruz ya.
Ama bunu sepete koyabilirim, değil mi? Evet. Evet. Sonra tamam. 5 dakika, 5 dakika.
Kökten toplanıyor. Evet. 150 bin adet. Güzel çiçekleri hak edecek ne yaptın? Sağ ol, var ol.
Açılır kara kaplı bir kitap, zindan.
Vallahi bir anda unutmuşum. Hoş geldin. Nasılsın?
Aynı zamanda Park Bahçeler Müdürlüğü'ne bu zamana kadar yapmış oldukları hizmetlerden dolayı
Bu projeyi başlattık. Daha 4 yıl oldu. 4 yıl içerisinde geldiğimiz nokta ortada. Pozitif sonuçlar aldık. Ve aldığımız pozitif sonuçların da bizi daha yeni ufuklara, yeni adımlara doğru bizi taşıyacağını biliyoruz. Ve bunun da gereğini yerine getireceğiz. Yenişehir esasen çok büyük bir tarım alanına sahip değil diğer ilçelerimize göre. Ancak tabii bereketli topraklardayız. Bizim bu kısıtlı alanda daha yüksek katma değer elde edeceğimiz ürünlere ihtiyacımız olduğu gerçeğiyle karşı karşıyayız. Gün oluyor işte vatandaşımızın narenciyeye yaptığı yatırımın karşılığını alamadığını, hatta zaman zaman birkaç yıl denedikten sonra zarar edip artık üretmekten vazgeçtiğini, bahçesini söktüğü gerçekleriyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz yöneticiler işimizi doğru, bilimsel yapma noktasında öncü olmak gibi bir görevimiz var. Ön açıcı olmak gibi bir görevimiz var. Bunu gerçekleştirmede de çok kıymetli bir proje geldi önümüze. Bu projede proje ortaklığı yaptık. Başarılı olduk. Safran gerçekten de bu gidişle biz 5 yıl sonra Türkiye'nin en büyük safran üreticilerinden, daha doğrusu Safranbolu'daki yıllık rekolte 35 kilo civarında. İşte çoğalan soğanlarımızı doğru biçimde değerlendirdiğimiz takdirde bölgemizde Türkiye'de en büyük safran üretimi yapan bölge olabiliriz, ilçe olabiliriz. Kurmuş olduğumuz kooperatifimiz kanalıyla Burada Değirmençay'da yine 600 dönüm alanda bir arı merası oluşumuyla ilgili çalışmalar tamamlandı. Şimdi orada 600 tane petek arı kovanı taşıyabilecek bir alanı biz oluşturmuş bulunmaktayız. Bununla ilgili işte yılın 11 ayında çiçek açacak ve arının besleneceği altyapıyı da hazırlamaya çalışıyoruz. Yine bölgemizde, bu vadide işte önünüze getireceğiz. Yine kooperatiflerimiz kanalıyla olsun, yapacağımız projeler kanalıyla olsun. Biz bu vadide tıbbi aromatik bitkilerin üretimini sağlayıp bunların pazarını araştırıyoruz şu anda. Ve bu tıbbi aromatik bitkiler bölgemizde yetişebilir. Bunları yetiştirirken aynı zamanda bunların yine arıcılığa hizmet etmesini de sağlarken öbür tarafta bitkinin kendisinden de faydalanacağız. Doğayı korumamız lazım, çevreyi korumamız lazım, suyu önemsememiz lazım, suya çok önem vermemiz gerekiyor. Bunlar için de Yenişehir Belediyemiz 2050 yılı sıfır emisyon eylem planını hazırlayan Türkiye'deki ilk ilçe belediyesi oldu. Bu kentin, Yenişehir'in dijital ikizini çıkartarak o dijital ikiz üzerinde yapay zeka destekli olarak yapacağımız uygulamaları ölçebiliyoruz. Bunu da Türkiye'de yapan ilk belediyemiz. Onu söyleyeyim. Yani biz bir yere bir ağaç dikeceksek ya da bir bina dikilecekse onu artık biz 6 aydan bu yana ölçebiliyoruz. Bunun işte çevreye olan zararı ya da katkısı, hangi ağacı dikersek daha faydalı olup olmadığı noktasında ölçümleri yapıyoruz. Şu anda Öksüz Deresi var. Mezitli tarafında olan alanı temizledik ve şu anda oraya ağaç ekimi, dikimi yapıyoruz. Ağaç dikimi yaparken bunu dediğim sistemde ölçtük. Orada en faydalı ağaç hangi ağaçtır diye ve harnup ağaçlarını ölçtük. Ne çıktı? Harnup çıktı. Dedi ki siz buraya harnup dikerseniz doğaya en uyumlu işi yapmış olursunuz. Stratejik planımızı hazırlarken 2025 yılını Yeşil Yenişehir Yılı ilan ettik.
Toroslarla, yeşil toroslarla Mavi Akdeniz'i birleştirecek bu projede bütün kurumlarla ve nerede hangi adımı atacağımız noktasında bu planlama şu anda yapılıyor. Bu konuda arkadaşlarımız çalışıyor. Yapılacak olan çalışmalar neticesinde işbirliği yapacağımız kurumlar daha yeşilin, daha yaşanabilir bir Yenişehir'i hangi noktada hangi eylemi yapacağımızı belirlemek suretiyle 2025 yılında büyük bir kampanya gerçekleştiriyoruz. Bunun yol haritasını da arkadaşlarımız hazırlıyor ve 2025 yılının Ocak ayı itibariyle de düğmeye basacağız, yolumuza devam edeceğiz. Bunları yapmaya devam edeceğiz. Çevremize ve doğaya, iklime özen göstermeye devam edeceğiz. Üretmeye devam edeceğiz. Biliyorsunuz Kırsal Müdürlüğümüz hep sizlerin yanında. Solucan gübresini ürettik. Geçen yıl dağıtımına başladık. Ve bu yılda Çabak mahallemizden ilk dağıtım gerçekleşti. Değirmençay'da yine belki bir arada oluruz yine dağıtım gerçekleşirken. Dolayısıyla hem üretimi canlandırmamız lazım ama bunu yaparken ne diyelim kimyasaldan uzaklaşıp doğal yöntemlerle, çevreci yöntemlerle çözüm üretmemiz lazım.
Sayın Belediye Başkanımıza durumu arz ettiğimizde hay hay dedi. Canı gönülden destek verdi. Her yıl etkinlik programını başkanımız tekrarladı burada. Ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. Biz de bu işi ilk kez yaptık. Deneyim kazanıyoruz, tecrübe kazanıyoruz. İlerleyen zamanda bu konuda bilgi ihtiyacı olanlarla paylaşacağız bu bilgileri. Bizim buradan hedefimiz birer ton soğan almak. 250 kilo eğer 4'er tane soğan verdiyse 1 ton soğan oldu elimizde. Bugün piyasa değeri soğanın 1000 lira. Bir ton soğanı parayla alacak olursanız 1 milyon lira para ödeyeceksiniz. Sosyal belediyecilikte her zaman her yerde söylüyorum, övünüyoruz da. Sosyal belediyeciliği en iyi yürütebilen bir belediye başkanına sahibiz.
Bahçe yollarındaki yol bakım onarım çalışmalarından dolayı şahsım ve mahallem adına Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'na teşekkür ediyorum. Park Bahçeler Müdürümüz, müdürlüğüne bu zamana kadar yapmış oldukları hizmetlerden dolayı tekrardan teşekkürü bir borç biliyorum. Büyük bir mahalle oluşumuzun farkında olan ilçe belediyemiz, Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne de sonsuz teşekkür ederim. Kırsal mahallede çalışmanın zorluklarını bilen, sosyal belediyecilik anlamında bizleri sonsuz hizmet anlayışıyla birlikte yaklaşan belediyemiz, tarımsal anlamda da Gerek olsun solucan gübresi, aynı zamanda Akdeniz meyve sineği, gerekse tarımsaldaki mühendislerimizin bilinçlendirme amaçlı mühendis olarak bizimle birebir bilgilendirdiklerinden dolayı Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na teşekkür ediyorum. Takdire şayan olan bir belediyemizin yapmış olduğu kırsaldaki 3 tonluk su arozör gereksinim duyulduğunda her türlü kullanışlı amacından dolayı kırsala verdiklerinden dolayı kendilerine ve şahsım adına teşekkür ediyorum.
Ortalarda verim, çiçekler var.
Tomurlar ölmesin dedi.
Ahmet Bey.
Evet.
Soğana şey, soğan problem.
Eşki, sade eşki oluyor.
Şu an kadar şey olmadı. Ya her şeyden. Mesela onlar yani.